Sorguda şüpheliye şiddet uyguladığını, kayıtları kapattığını gördünüz mü Mesut komiserin?
Evet gördüm, oradaydım.
Nasıl müdahale edemediniz?
Ben uzakta kaldım.
Oradaydım dediniz.
Sorgu odaları iki bölüm olur. Ben izleme kısmındaydım.
Yani olanı biteni görüyordunuz.
Evet görüyordum ama...
Bakın, bir tek sizin ifadeniz alınmayacak. Açık nokta bırakmamanızı tavsiye ederim. Sizin de başınız derde girmesin.
Ne derdi savcı bey? Dert dediğin ne? Bir söylesene bana. Benim bu hayatta iki tane abim var. Biri ölüm kalım savaşı veriyor kaç gündür. Öbürü şerefsizin biri geberdi diye iti kopuğu koyduğunuz nezarette. Daha bana ne derdi söyleyeyim bir ya.
Sakin olmanı tavsiye ederim delikanlı. Sadece sana değil, hepinize.
Tamam yazın. Ben o sırada oradaydım. Sorgunun sonunu beklemedim. Bir şey de görmedim. Gören varsa da bilmiyorum. Sizin kitapta ne yazdığını biliyorum ama umurumda değil. Mesut abi ne yapması gerektiyse onu yapmıştır. Durup dururken kimsenin kanına girecek adam değildir. Bunu da kime sorsanız söyler. Müsaadenizle.